Sabahtan kalkıyor, yok çay, yok çorba. Yok çay, yok çorba. Ondan sonra çayını çorbasını verdim, ha gidecek diye baktım. Yok hatun, düğmem de yok. Kırıldı koptu.
Atsaydın sabah namazı kapıya. Ne bu çayını vermişsin, yemeğini vermişsin.
Atamayayım ki, atamayayım ki. Ha düğmeyi bir diksem atacak da.
De.
Şimdi düğmeyi mani etti. İlla ki avralık yapacak ya.
Bak yine ya.
Abi tarlada düğmeyi ne yapacak?
Hiç sorma. At kapıya geçsin ya.
İşte bir atabilsem.
Ondan sonra ne yapacaksın sen burada?
50 seneden beri atamadım bu adamı ben şimdi. Bir düğmeyi dikmesinin için mi atacağım?
50 seneden beri tamam da 50 seneden beri olsa o artık cezadan muaf olmuş, yerleşmiş.
Yerleşti. Yerleşti, yerleşti. Daha gideceği yok.
Yerleşti mi cehadi?
Hiç olmazsa düğmesini de dikim de gitsin çalışsın.
İyi. Hadi geçsin, geçsin çalışsın bakalım.
Tırpan zamanı.